Bugün güzel bir menemen yapalım. Şöyle biberimi, domatesimi yıkıyorum. Tavamı da hazırladım. Misler gibi menemen yapacağım. Biberlerimi doğradım. Bir miktar da sıvı yağ koydum, kavuruyorum. Domateslerimi de rendeledim. Bol bol acılı bir menemen oluyor. Biberlerin kokusu mutfağa tıkadı, size o kadar söyleyeyim yani. Zehir. Eşim acıyı seviyor ya. Birkaç gündür de yemek yapamadım. Sevdiği menemeni yapayım dedim ona geldiğim gibi hastanede. Annemin yanındaydım. Bu gece evimdeyim. Annem de Allah'ın izniyle pazartesi günü çıkacak. Gene birlikteyiz annemle. Tedavimiz evimizde devam edecek bir de. Biberlerim kavruluyor. Menemenin yanına tabii ki kendime bir de çay demliyorum. Özledim. Şöyle mis gibi çaydanlıktan çay içmeyi hastanede hep tabii ki salma çay yaptık anneciğimle. Şimdi çayımı demleyeceğim. Keyfini çıkaracağım yani evimi. Biberlerim kavruldu. Domatesini veriyorum. Domatesleri rendeledim. Daha güzel oluyor rendelendiği zaman. Niye kabuklarını soyuyorum, doğruyorum ama rende eşimin daha hoşuna gidiyor böyle rendelenmiş domatesden yaptığım zaman. Tuzunu da verelim. Tuzunu da veriyorum. Domates sosuyla da kaynasın. Yumurtalarını vereceğim. Ocağı hızlandıralım ve çayımızı da demleyelim. Mis gibi de çay içelim. Özledik yani çayı.
Salma çaylarla bir bu çayın yanından bile geçmiyor o bardaklarda. Mis gibi demlik çay gibisi var mı? Ama ne yapacaksın? Hastanede hiç yoktan iyidir diyorsun. Öyle içiyoruz. Menemenim güzel güzel pişiyor. Domates sosu biraz çeksin kendine. Yumurtasını vereceğim menemen. Tabii burada da yumurtamız var. Yumurtalarımızı da çırpalım. Yumurtalarımızı da güzelce çırpalım. Tamamdır. Şöyle bir bakıyorum suyu ne kadar çekti. Çok da çekmesin. Çok da kuru kalmasın yani. Banmalık olsun menemen. Tabii çok da sulu olmayacak. Menemen deyip gelip geçmiyoruz yani. Onun da bir püf noktaları var. Menemenim domates sosuyla da kaynadı. Yumurtasını veriyorum. Şimdi renk cümbüş. Kırmızı, yeşil, sarı. Bir karıştırıyoruz. Gel de yeme dediklerinden. O kadar güzel bir menemen oluyor. Bir pişsin bakalım. Yanına da cacık yaptım. Mis gibi. Çok da pişirmiyorum. Biraz dediğim gibi banmalık olacak. Şu görüntüye bak. Yenmez. Hem de bir güzel yenir ki acılı acılı. Mis mis.
Menemenim oldu. Daha fazla pişirmeyelim. Banmalık kıvamında bırakalım. Yumurtası da pişti. Ocağı kapatıyorum. Servisini yapıyorum menemen. Dumanı tutan şöyle misler gibi menemen. Çocuklarımı da koyuyorum. Masama götürüyorum. Menemenim oldu. Misler gibi oldu. Harika, harika. Bol acılı, enfes lezzetli. Yanına da sarımsaklı cacığım. Ne diyoruz? Her zamanki gibi Mis'in evinde misler pişmeye devam ediyor. Yaparsanız size de afiyet olsun. Bize de afiyet olsun. Menemen yendi. O kadar da güzel olmuş ki anlatamam. Acılı acılı mis gibi. Şimdi de çayımı koyuyorum. Eşimle güzel bir de çayımızı içelim. Oh, harika. Benzer mi sana demlik çay? Poşet çaya bak, şuraya bak. Şu çaya bakın, kristal gibi oldu. Şu güzellik içilmez mi? Mis gibi de içilir. Ama ben fazla soğutmak istemiyorum. Çayımı içiyorum. Burada da videomu kapatıyorum. Yapıyorsanız size de afiyet olsun diyorum. Eşimle güzel bir çay keyfi yapıyoruz.